Arkadaşlar ben Sait, bugün yine Brawl Stars'tayız. Bugünkü videomuzda e, beni beni öldüren karaktere dönüşeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım karakterim. Önce ben gözümü kapatıp bir karakter seçeyim. Jessie, tamam. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşmada oynayacağız. O zaman uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ama bende o, o karakter yoksa diyelim arkadaşlar satın alabileceğim yani arkadaşlar. Onun için onu boş verin siz. Bir Frank bende yok, buna bulaşmayalım. Nani de yok. Aa, Nani öldü. Bir de yok. Aa, beleş Brock var. Gel Brock. Brock. İşte öldürdüm seni. İyi ki Jessie çıkmış. Jessie'yi severiz. Aa, şuradaki yükleri alıp bırakmışlar. Neredesiniz? Gelin buraya. Jessie'yi çok seviyorum ya ama oynaması zor karakter. Aa, şurada bir aa çaldım demek yükümü. Nita gel buraya. Aa, ayı beni saldı. Arkadaşlar bu arada ilk dörde ilk üçe girersem bir şey olmuyor. Yani ölsek de bir şey olmaz. Ve birinci oldum. Ve Jessie'ye tekrardan devam ediyoruz. Arkadaşlar arkadaşım gelmiş. Şimdi bunu boş verelim. Tekrardan oynayalım. Arkadaşlar bu arada kuzenimin hesabına yüz dokuz elmas çıkmış. Siz de gördünüz. Hatta e, şey topluluktan atmıştım. Ben çıkardım bu arada. Sıkıntılar var ya. Grom bende yok. Neyse bunu öldürürüz. Grom. Ay Charlie bende yok. Poco'lu Poco. Poco Poco Poco. Poco. Ay Poco'ya dönüşmek istemiyorum ya. Tamam arkadaşlar Poco oluyoruz. Bu arada arkadaşlar görev tamamlandı. Ne varmış? Bin, kır, bin güç puanı. Poco neredesin? Poco. Ama Poco güzel karakter değil yani oynaması zor. Onun için düzgün oynayacağım. Hat bir karakter ben öldürdüm de.
Oo, bende hep bir sürü var. Of Poco of. Frank yok bizde, ne yapacağız? Frank bulaşma. Tamam, yük almadan kaçtık. Biraz ulti dolduralım. Aksesuarımız da yok, yıldız gücümüz de yok. Onca sıkıntı. Frank. Ya ben onu niye kullandım? Can basmak için kullanacaktım ya. Poco. Hayır Frank. Frank. Aa öldü. Tamam. İlk üçe girsek sorun yok. Poco gel. Poco, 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 Poco. İkimiz de Poco'yuz. Can verecek. Ben can verdim. Hayır da ölmemiş mi bu? Hayır vur. Tamam öldürdük. Arkadaşlar ya. Tekrar Poco oynayacağız. Of of. Hayır. Evet arkadaşlar öldük. Bunu satın alamayacağımız için tekrardan Poco'ya devam ediyoruz. Arkadaşlar imkanım olsaydı alacaktım da. İşte. Bizde Amber yok. Rico var, Stu var hep. Bize Pearl yok. Arkadaşlar ücretsiz mega kutu verdiler. Ben açtım. İçinden üç elmas çıktı. En iyisi. Şimdi buradaki yükü de alalım. İnşallah güzel bir karaktere dönüşürüz. Aa baz baz kaçma. Bu hangi karakter Rico? Aa Brock ne yapıyorsun? Ben ona neyse Brock'a dönüşüyoruz arkadaşlar. Tamam. Destansı. Efsanevi! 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 Gördünüz mü arkadaşlar, efsanevi çıktı. Basıyorum. Hiper şarj mı ya? Of. Neyse arkadaşlar efsanevi çıktı. Çok iyi. Arkadaşlar ne yapacağız? Artı, artı bende var. Bize bir yok. Tamam. Kar var. Şu yük alalım rahatlayalım. Aa, Rico aksesuar kullandı. Rico gel buraya Rico. Hayır Rico Rico Rico. Rico'yu öldük. Tamam. Rico nerede? İyi. Keşke Meg bende olsa ya. Meg'i çok seviyorum. En güzel karakterlerden. Ama menzili kısalttılar. Şimdi arkadaşlar yük alalım.
Shelly dur. Bak seni öldürürüm. Şuradaki yükleri alan bedava. Oh, bedavayı severiz. Shelly. Shelly'nin yakına gidersek ölürüz. Ya şu sekmelerden dolayı öldüremedim. Zamanın çocuğuymuş adı. Zamanın çocuğu. Pam gel buraya. Ya ulti yanlış attım ya. Fang bize yok. Daryl hoş geldin. Yanlış yere kaçtın. Fang niye karışıyorsun? Bak öldün işte. Öleceksin şimdi. Gel buraya. Gel buraya. Tik bizde var zaten. Sorun yok. Ya Tik Allah aşkına git. Aa Brock. Tik'i öldürdük tamam. Ölebiliriz arkadaşlar. Ölebiliriz. Dur dur. Ya ben onu öldürdüm. Kaça girdik biz? Tamam arkadaşlar bize Fang de yok. Satın alamıyoruz maalesef. Tamam o zaman tekrar gözüm kapalı karakter seçeyim. El Primo güzel. El Primo'yu severiz. Arkadaşlar ya Tick'le oynamak çok zor ya. Aa Barley şu Buster gel buraya. İki dakikada öldürürüm seni. Gel buraya. Tamam öldün. Bu kadar. Nereye kaçıyorsun ya? Yanlış yere atladık ya. Neyse ölecek şimdi. İşte bu kadar. Spreyimiz var El Primo'nun. Barley Allah aşkına. Barley nasılsın? İyi misin? Aa! Kaç. Lan çok tehlikeli. Colt. Colt. Bak seni öldürürüm. Ah! Karşı. Ya hükümdar Rico çok güzel kostüm ya, alamıyoruz ama. Keşke bize çıksa. Hayır, Rico'yu olmak istemiyorum. Tamam Rico olacak. Adam sekiz yüklü. Kulübe devam edelim. Sıradaki karakter Rico. Rico.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Rico'dan sonra iki karakterden sonra bitiyor. Şu yükü alalım. Böyle abi çok tehlikeli. Çok güçlü karakter ya. Ya tut. Aa kaçma kaçma. Yükleri bana saldığın için sağ ol. İnsan gibi oynasak. Abi dur dur dur. Bir yok. Arkadaşlar son karakterimiz olacak. Bir olmadığı için tekrar gözünü kapatıyoruz. Arkadaşlar çıktı. Colt çıktı ya. Neyse arkadaşlar Colt yüksek kupalı ama neyse ölmememiz lazım. İlk dörde girmemiz lazım. Ya gitsene. Heh. Herkes altın ve elmas. Şuradaki yükleri alalım. En. Her yerde en ve kostümü. Gel buraya. Aa öleceğiz. Ölmemem lazım yoksa çok yüksek kupadayız. Yani o kadar yüksek değil ama. Ee, biz nasıl alacağız şimdi onu? Mortis çok tehlikeli. Buradan büyük bir sürü yük alalım. Gözümde kaldı. Hop. Aa birbirlerini öldürdüler, yok. Melisa. Aa Mortis merhaba. Ya Frank ne yapıyorsun ya? Hayır çok tehlikeli alan acısı, çok tehlikeli. Neyse ne oldu, niye kaçıyorsun? Aa boşuna aksesuar kullandık. Ya Mortis Mortis. Tamam arkadaşlar kupa aldık en azından. Bir kupa. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.